E, ya ben tabii dün çok yoğundum ve e, çok fazla takip edemedim sosyal medyada neler olduğunu ama e, Emrullah gelmişti. Emrullah Erdinç, onun da YouTube kanalı var. Emrullah da oradan yayınlar yapıyor. E, sabah Emrullah bana şey yaptı, söyledi. E, Özlem Hanım'la bir de Özlem Gürses'le de e, yayın yaptık. O da so- o da sordu. Dedi ki ya kaç tane gazeteci vardı orada Türkiye'den dedi.
Evet.
E, ben de dedim ki hani Türkiye'den bir tek Emrullah vardı. Onun dışında da Anadolu Ajansı'ndan bir arkadaşımız vardı. Daha önce Medya Radar'da çalışmış Ercan isimli bir e, arkadaşımız vardı. Bir de yine bizimle birlikte e, İhlas Haber Ajansı'nın e, temsilcisi Dilek diye bir arkadaşımız vardı. Yani çok az gazeteci vardı. Türkiye'den başka gelen gazeteci yoktu ama gece ben de sonra e, şeyde Twitter'da, sosyal medyada baktım ki hani e, onlarca e, insan sanki buradaymış gibi, sanki duruşma salonunda davayı takip etmişler gibi bilgiler paylaşmışlar. Onun da ötesinde, hadi kaynak gösterilmemesini de geçtim. Yani yanlış çok fazla bilgi paylaşılmış. E, yanlış bilgiler e, aksettirilmiş.
Evet.
Ama evet, Eylem Tok davası ile ilgili benim e, hemen hemen şimdiye kadar neredeyse yaptığım tüm haberlerde maalesef kaynak gösterilmeden, ben ya da V O A Türkçe kaynak gösterilmeden birçok haber paylaşıldı. Yani şöyle söyleyeyim ben size, Amerika'da elli tane eyalet var. Kasabaları da işin içerisine kattığınız zaman yüz altmış binden fazla kasaba ve şehir var. Yani aslında normal şartlarda Amerika'da bu kadar büyük bir ülkede üç yüz elli milyon insan yaşıyor. Yani iki tane Türk vatandaşını aramak samanlıkta iğne aramak gibi bir şey normal şartlarda. Ve Boston'da olduklarını ben yaklaşık bir buçuk ay önce doğrulatamamıştım tabii ama yani aldığım bilgiler Boston'da oldukları yönündeydi. Önce ilk olarak Twitter'da bunu paylaşmıştım bir buçuk ay önce. Ee, geçen hafta Cuma günü de ben Boston polisine artık hani orada olduklarını biliyorum, siz de operasyon yapmışsınız bu sabah, Türkiye'de Adalet Bakanı açıkladı. Yani bunu bana doğrularsanız ben de hani sorumlu bir basın mensubu olarak yani doğru istiyorum Türkiye'de kamuoyuyla diye görüştüm. Onun üzerine de polis bana tutuklama e, tutanağını yolladı. Ve ben de onu paylaştım ama hani bütün Türkiye Boston'da yakalandıklarını söyledi ama V O A Türkçe'yi kaynak göstermediler ya da beni kaynak göstermediler. Dünkü şeyle ilgili de, dünkü duruşmayla ilgili de benzer olaylar olmuş. O yüzden ben de hani arkadaşlar da beni uyarınca e, az önce yazdığım e, tweet'e de hani biraz böyle şaka yollu da aynı zamanda ama bir serzeniş tabii bu. Çünkü sonuçta yaptığımız mesleğin etik kuralları var uyulması gereken. E, dolayısıyla hani ben de öyle bir serzenişle yeni bilgiler paylaştım. Bu arada da e, denk düştü, tam sizin yayın öncesinde bazı bilgiler aldım. Tabii bunlar şey değil, yani onu söyleyeyim, hani yüzde yüz emin olduğumuz şeyler değil, ancak duyum alabiliyoruz. Çünkü avukatlar hiçbir şekilde aslında konuşmuyorlar. Onların çevresinden alabildiğimiz bilgiler. Dün ben Eylem Tok'un avukatını da çok sıkıştırdım. Hatta adamla e, koş, peşinden koştum, asansöre bindim. Asansörde soru üstüne soru sordum. E, adamı böyle konuşturmaya çalıştım. Ya Türkiye'de çok popülersiniz siz şu anda, herkes sizi tanıyor. Bir şeyler söylemeniz lazım falan gibi laflar ettim ama Eylem Tok'un avukatı hiçbir şekilde konuşmadı. Asla yorum yapmayacağım dedi.
Timur Cihantimur'un, yani oğlunun iki farklı avukatı var. Ee, onlar zaten e, dosyayı da ayırdı hakim. Yani iki farklı gerekçeyle aslında ayrılmış durumda. Birincisi Timur Cihantimur Amerikan vatandaşı. E, dolayısıyla Amerikan mahkemeleri karşısında farklı bir statüsü var onun. Aynı zamanda bir de ondan daha önemlisi aslında belki de şu anda on sekiz yaşından küçük olması.
Evet.
Yani o bir tutuk evinde bile, hani e, cezaevinde bile kalmıyor. Bu da rehabilitasyon merkezi denen bir yerde kalıyor. Dolayısıyla ikisinin duruşması da aslında farklı şeylerde, farklı saatlerde oldu. Ve dün de Timur Cihantimur'un avukatı duruşma salonunda genel olarak savunmasını Timur Cihantimur'un bir Amerikan vatandaşı olmasının üzerine kurdu. Yani sık sık o vurguyu yaptı. Hani bu genç bir Amerikan vatandaşı, burada yaşamak istiyor şeklinde ifadeler kullandı. Hatta şunu söyledi, hani serbest kalmasını istiyoruz çünkü daha çok genç ve burada bir Amerikan vatandaşı olarak eğitimini Amerika'da devam etmek istiyor. Kendini Amerika'da bir hayat kurmak istiyor. Ailesine o şekilde katkıda bulunmak istiyor gibi ifadeler kullandı. Şimdi benim öğrendiğime göre, dediğim gibi bu avukatlardan aldığım, doğrudan aldığım bilgi değil çünkü avukatlar hiçbir şekilde konuşmuyorlar ama avukat çevresinden, hukuk çevrelerinden aldığım bilgiye göre yarınki savunmalarında da yine bunun üzerine, yani Amerikan vatandaşı olmasının üzerine gidecekler. Burada parantez açıp hemen şunu da söyleyeyim. Aslında mahkemenin hakimi Timur Cihantimur'un davasını da önümüzdeki hafta Perşembe gününe, yani Eylem Tok'la aynı güne ertelemişti. Ama avukatlar orada ayağa kalktılar, söz istediler ve dediler ki ya bakın hakim bey, bu çocuk çok kötü bir yerde kalıyor.
Hı hı.
Connecticut'ta kalıyor. Buraya e, komşu bir eyalette kalıyor. Yaklaşık bir buçuk iki saat mesafede bir e, çocuk e, rehabilitasyon merkezinde kalıyor. Yani orası biraz da kötü bir yer. Hani e, ün açısından da kötü bir şöhrete sahip bir yerde kalıyor. Ve bu çocuk orada çok sıkıntı çekiyor. Ona orada verilen görevler, güvenlik sıkıntısı yaşıyor. E, dolayısıyla onun oradan biz bir an önce kurtarılmasını istiyoruz. Mahkemenin dolayısıyla önümüzdeki haftaya bırakılmamasını mümkün olan en kısa zamana vermenizi rica ediyoruz dediler. Bugün burada resmi tatil, Amerika'da federal tatil. E, bugünden sonra hakim hani bizim önümüzde o esnada duruşma esnasında açtı, bilgisayarından baktı. Dedi ki en erken o zaman Perşembe gününe verebilirim saat on beş otuza. Tamam dedi onlar da. Şimdi yarın hakim karşısına çıkacak Timur Cihantimur ve benim öğrendiğim kadarıyla avukatlar yine bir Amerikan vatandaşı olmasının üzerine savunmayı kurarak Amerikan vatandaşıdır. Burada daimi bir ikamet adresi vardır. Dolayısıyla tutuklu kalmasına gerek yoktur. Bir nevi denetimli serbestlik, hani elektronik kelepçe gibi ya da imza verme gibi, artık hani nasıl bir şey talep edecekler bilmiyorum ama benim duyduğum elektronik kelepçe gibi bir şeyle, yani kötü şartlarda kalıyor. Dolayısıyla serbest bırakın, ikamet adresinde kalsın Amerikan vatandaşı olarak diye bunu söyleyecekler. Tabii bunu şey nasıl karşılayacak hakim onu bilmiyoruz. Bu arada yine benim burada görüştüğüm hukukçular Bu davanın çok uzamayacağı yorumunda bulunuyor, bulunuyorlar. Neden? Çünkü Amerika'da e, aslında e, Rıza Sarraf davaların, Rıza Sarraf duruşmalarından, işte daha birkaç hafta önce biten Donald Trump e, duruşmalarından e, Türk kamuoyundaki izleyiciler de e, konuya hakimlerdir. Burada bu tarz davalar başlıyor ve seri halinde devam ediyor ve sonuçlanıyor. Yani çok uzatmıyorlar. Mesela Donald Trump altı hafta boyunca hakim karşısına çıktı ve dava sonuçlandı. Hatırlayacak olursanız o tarihte Halk T V'deydiniz siz de, sizinle bağlantılar yapıyorduk.
Evet.
Rıza Sarraf davası da hani böyle birkaç hafta her gün görüldü davalar ve ondan sonra da e, en azından o bölümü davanın bir şeye bağlandı, sonuca bağlandı. Şimdi benim burada konuştuğum hukukçular şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bu davanın da çok uzayacağını tahmin etmiyoruz. Zaten öyle olsa hakim daha ileri tarihlere şey verebilirdi, gün verebilirdi ama hemen önümüzdeki haftaya gün verdi. Ee, burada şunu, şu yorumu yapıyor hukukçular. Diyorlar ki bu bir ceza davası değil. Yani bu insanlar Eylem Tok'ta, Timur Cihantimur'da bu davanın sonunda bir ceza almayacaklar. Hakim onu değerlendirmiyor. Hakim sadece Türkiye'ye iade edilecekler mi, edilmeyecekler mi? Mevcut anlaşmalar ve e, hukuki çerçevede buna bakıyor. O yüzden de tutuklu kalmalarının bir cezaya dönüşmemesi gerekiyor. Eğer çok uzun süre tutuklu kalırlarsa bu bir nevi cezaya dönüşmüş olur ve bu kişiler, yani hem Eylem Tok hem de Timur Cihantimur bir süre sonra Amerikan Adalet Bakanlığı'na dava açabilirler. Bizi burada mah- e, tutuk, yani mahkum ettiniz, hapishanede tuttunuz diye. Dün e, Eylem Tok'un avukatı, o da savunmasını şunun üzerine kurmuştu. Dedi ki hakime, bakın Eylem Tok bir anne olarak çocuğuna yardım etti. Bunun Türkiye'de de cezası bir yıldan az. Dolayısıyla siz Eylem Tok'u iade etseniz bile Türkiye'de bir yıldan az bir ceza alır. O yüzden burada onu serbest bırakmalısınız. Bu tutukluluk halinin devam etmemesi gerekiyor dedi. Bunu da
Mehmet Bey, bir şey sorabilir miyim tam bu noktada?
tabii.
Ee, yani e, burada hani e, Eylem Tok'a e, isnat edilen e, e, mahkemeye sunulan e, şeyle aslında Eylem Tok'un e, ne yaptığı arasında da bir çelişki var gibi görünüyor. Yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Aslında delil karartmakla ilgili bir e, durumun olması gerekiyor. Bir suçunun olması gerekiyor. Bunu mahkemeye, mahkemeye kim hatırlatıyor ya da mahkemeye e, hatırlatan var mı?
Evet. Savcı. Yani burada savcı o görevi üstleniyor. Dün de savcı zaten e, bunun bir iade dava, e, savcı iddianamede de zaten aynı şeyleri yazmıştı. Dün yaptığı konuşmada da, duruşmada da aynı şeyleri söyledi savcı. Dedi ki hani bu uluslararası bir iade şeyi davası ve bu insanların kaçma şüphesi var.
Dolayısıyla kaçma şüpheleri olduğu için dava sonuçlanana kadar tutuklu kalmaları gerekiyor ve biz savcılık makamı olarak tutukluluk halinin devamını talep ediyoruz dedi. Yani ve şunu söyledi ayrıca savcı, ben sürekli olarak Türkiye'deki adli makamlarla irtibat halindeyim bu davayla, duruşma ile, e, dosyayla ilgili olarak dedi. Hatta bu sabah saatlerinde bile Türkiye'deki mevkidaşlarımla konuştum, bilgi paylaştım dedi. Ama tabii şimdi savcılığın sunduğu bütün bu bilgileri Türkiye'den işte Dışişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı aracılığıyla Amerika'ya ulaşan o bilgileri burada hakimin de incelemesi e, gerekiyor. Ama dediğim gibi şeyse, Eylem Tok'un avukatıysa bunun Türkiye'de ceza almayan bir yılın altında bir cezaya denk geleceğini söyledi ve hatta şunu söyledi, dedi ki yani bakın bu insanların yurt dışına kaçmasına Türkiye'de yardımcı olanlar, yani işte şoför mesela, onları alıp havaalanına götüren şoför ya da benzeri insanlar şu an hiçbirisi dedi Türkiye'de şeyde değil, hapiste değiller, yani ceza almış durumda değiller. Dolayısıyla Eylem Tok'un bir de Timur Cihan Timur'un annesi olması dolayısıyla da bir koruma içgüdüsüyle hareket etmesi sebebiyle daha da az bir ceza alacağını mümkün olduğunu savunuyor avukat. Ha, neden bir yıla vurgu yapıyor? Onda da şöyle bir neden var. Türkiye ile Amerika arasında bin dokuz yüz seksen yılında imzalanmış olan bir suçluların iade anlaşması var. O anlaşmanın ikinci maddesi, eğer e, iadesi talep edilen kişinin kendi ülkesinde aldığı ceza bir yılın altındaysa o zaman iade edilmeme gerekçesi oluyor bu. Yani bir yılın altındaysa vermeyebilir şey e, karşı taraf. Bu Amerika için de geçerli, Türkiye için de geçerli. E, Eylem Tok'un avukatı savunmasını bunun üzerine kurdu. Yani bunu devam ettirecek, ettirmeyecek bilmiyoruz önümüzdeki duruşmada. Ama en azından dün onun yaptığı savunma bu şekildeydi. Tabii Eylem Tok'un durumunu mahkemede farklı değerlendirecek. Çünkü dediğim gibi Timur Cihan Timur sonuçta bir Amerikan vatandaşı, on sekiz yaşından küçük ama Eylem Tok'un herhangi bir vatandaşlık durumu e, söz konusu değil. Dolayısıyla ikisiyle ilgili farklı bir karar çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ama orada da şöyle bir şey var. Eylem Tok o noktada e, çıkıp şunu söyleyebilir. Yani bu çocuk on sekiz yaşından küçük ve ben ebeveyni olarak burada bununla kalmak zorundayım gibi bir savunma yapabilir. Yani o e, öyle bir şeyle de karşımıza gelebilir ama tabii dediğim gibi bunların hepsini önümüzdeki hafta duruşmada göreceğiz.
O zaman Mehmet Bey, e, neredeyse Eylem Tok ve e, çocuğu Cihan, e, Cihan Timur burada mağdur durumuna gelecek neredeyse. Ben onu anladım. E, yani bu kadar tabii işin iç yüzünü bilmiyorduk. Sizin anlattıklarınız çok kıymetli, çok önemli bilgiler. E, dediğiniz durum oluşursa eğer e, <coughs> gereğinden fazla ceza yatarlarsa, cezaevinde kalırlarsa sanıyorum tazminat da talep edebilecekler. Yani üste para mı alacak?
Evet, avukatlar, avukatlar, avukatlar onu söylüyor. Yani diyorlar ki tutukluluğun bu ülkede, yani Amerika'da cezaya dönüşmemesi gerekiyor. Bu bir ceza davası değil. Dolayısıyla hani onları böyle aylarca, senelerce burada e, tutuklu şekilde devam ettiremez hakim şeyi, davayı. O zaman onlar dönüp derler ki ya bu bir ceza davası değil ama biz ceza davasına yargılanmış gibi bizi aylardır hapiste tutuyorsunuz. Buna karşılık bir tazminat davası açabilir diyor avukatlar. O yüzden davanın çabuk sonuçlanacağı yorumunu yapıyorlar.
E, bir de tabii işin magazinel kısmı var. E, duruşma sırasında kendisine yöneltilen suçlamalar karşısında Allahu Ekber diye bağırmış sanırım. E, İzleyiciler şimdi onu da soruyor.
Evet.
E,
O da şöyle oldu, onu da anlatayım. Ben en önde oturuyordum. Ee, Eylem Tok'la aramızda böyle bir buçuk metre, iki metre bile bir mesafe yoktu hatta. Ee, salona e, dava yirmi dakika kadar geç başladı. Eylem Tok'un avukatı geç geldi. Avukat geldikten sonra Eylem Tok şeye alındı. Tam bizim karşımızdaki e, yani hakimin kürsüsünün olduğu yerin sol tarafındaki kapıdan içeriye girdi. E, hiç bizlerle orada işte dediğim gibi Emrullah Erdinç vardı. İşte Medya Radar'dan bir arkadaş vardı. Anadolu Ajansı'nın bir muhabiri vardı ve e, bazı Türk vatandaşları vardı. Benim sonradan e, öld, e, trafik kazasında hayatını kaybeden Murat Aci'nin babasının kuzeni olduğunu öğrendiğim yakınları da vardı. Onlar da New York'ta, Long Island'da yaşıyorlarmış. Onlar da gelmişler. O Eylem Tok şeyden gelirken, yani o kürsünün yanından hemen bizim önümüzde oturacağı masaya, avukatının yanında e, oturacağı sandalyeye gelirken bizimle hiç göz teması kurmadı. Ama benim dikkatimi şey çekti. E, saçlarını kestirmiş, böyle küt kestirmiş şuralarda. Saçlarını sarıya boyatmış. E, sonra dikkatimi çekti.
o.
Saçları fönlüydü, yüzünde makyaj vardı, tırnaklarında gayet düzgün ojeleri vardı. E, o Amerikan filmlerinden bildiğimiz e, turuncu renkte tulum vardı üzerinde. Ama tulumun üzerine de bir sweatshirt giymiş. Arkasında hükümlü yazan, detainee yazan bir e, sweatshirt vardı. O şekilde geldi, oturdu. Hiç arkaya dönmedi Eylem Tok. Kulaklık taktı. Uzaktan konf- telekonferans yöntemiyle bir Türkçe tercüman vardı çünkü. Kulaklık taktı. Kulaklıktan takip etti. Hatta bir ara bir sorun oldu anladığım kadarıyla duymasında. Onu e, söyledi ve gelip müdahale ettiler. E, dediğim gibi hiç bakmadı şeye. Sonra e, duruşma bitti. Duruşma biter bitmez hakim çıktı salondan. Diğer şeyler de çıktılar. Eylem Tok kelepçeli olarak getirilmişti. Duruşma bittikten sonra ayaktayken e, avukatına döndü Eylem Tok. Böyle fısır fısır yaklaşık bir buçuk iki dakika bir şeyler konuştular avukatıyla. O esnada işte U S Marshals denen o cezaevi görevlisi polis de yanlarında e, bekliyordu. Sonra tam polise döndü. E, polise döndüğü esnada hatta ben tam bir şey soracaktım. E, arkadaşım Emrullah e, şey dedi, bir gün bile cezaevinde yatmak istemiyordunuz, üç gündür cezaevindesiniz şimdi dedi. O arada ben göz göze geldim Eylem Tok'la. Dedim ki Eylem Hanım hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Yani e, herkes sizden bir şey duymayı bekliyor şu aşamada dedim.
E, tam böyle biz onunla bakışırken ve ben ona sorumu sorarken benim cümlemin bittiği anda o şey yakınlarından, e, Murat Acı'nın yakınlarından bir tanesi e, bir katilin annesi olmak nasıl bir duygu Eylem Hanım diye bağırdı. Onun üzerine Eylem Tok arkasını döndü. Zaten orada kelepçesi takılmıştı. Arkasını döndü, yürümeye başladı. Böyle iki adım attı, sonra yan döndü. Allahu Ekber dedi ve salondan çıktı. Yani o da tuhaf bir an oldu açıkçası. Allahu Ekber diye bağırması neye istinaden aklına Allahu Ekber demek geldi ki Amerika'da bir yerde Allahu Ekber diye bağırmak tehlikelidir.
Şuna,
Evet.
e, şuna istinaden olabilir Mehmet Bey. E, daha önce e, finans işlerini filan, kitap işlerini e, Süleymancı olduğu iddia edilen bir e, sevgilisi, erkek arkadaşı vardı. Ondan aldığı paralarla e, yazmıştı.
Evet.
Dolayısıyla e, böyle bir e, siyasal İslam'ın geleneğine haiz olduğu için e, biraz da Türkiye mahkemeleriyle sanıyorum ki e, karıştırdığı için durumu e, bu ifadeyi kullanmış olabilir.
Ama şunu söyleyeyim, o esnada e, salonda mahkeme, yani hakim dahil olmak üzere diğer mahkeme görevlileri yoktu. Yani e, Eylem Tok'un avukatı vardı, e, o U S Marshals denen cezaevi polisi vardı ve biz seyirciler vardık. Diğer görevliler çıkmışlardı. Hani onun o Allahu Ekber diye bağırdığını şey duymadı. E, mahkemenin hakimi duymadı.
Çünkü tehlikeli bir şey bu bir yandan değil mi e, Amerika mahkemelerinde ya da e, bir yandan da tehlikeli bir şey bu ifadeyle e, bağırmak.
Nasıl? Ya hem tehlikeli normal şartlarda, bir de e, şeyle yargılanan kişiyle e, şeyin arasında, yani e, oradaki izleyicilerin arasında bir şey kurulmasına izin vermiyorlar aslında. Hatta sonradan şöyle oldu. Öğleden sonraki duruşmada, yani Timur Cihan Timur'un olduğu duruşmada araya iki tane şey koymuşlardı. Bizimle e, avukat ve Timur Cihan Timur'un oturduğu e, masanın arasına iki tane e, U S Marshals görevlilerinden koymuşlardı. Ve duruşma biter bitmez o görevliler bize dediler ki hemen boşaltıyorsunuz burayı. Hani hiç böyle Timur'a Eylem Tok'ta olduğu gibi seslenme şeyimiz olmadı. Seslenme şansımız olmadı. Hatta ilk iki ön sırayı, bizim sabah oturduğumuz iki ön sırayı da boş bıraktırmışlardı özellikle. Orayı da kapatmışlardı.
Peki Cihan Cihan Timur e, ne yapıyor? Annesinin durumu ortada. E, o ne yapıyor yani? Ne olacak?
Yani Timur, Timur Cihan Timur biraz daha tedirgin görünüyordu duruşma esnasında, onu söyleyeyim. E, o kulaklık kullanmadı. Muhtemelen İngilizce bilgisi, hani genç, kolejde okuyan bir çocuk olarak muhtemelen İngilizce bilgisine güvendiği içindir. O kulaklık takmadı. E, ya da belki de tercüman müsait değildi, bilmiyorum. E, kulaklık takmadı. E, işte sürekli böyle kim konuşuyorsa onu takip etti. Arada sırada da dönüp o annesinden farklı olarak arka tarafa izleyicilere e, baktı. Tedirgindi genel e, şeyiyle e, açıkçası genel e, durumu itibariyle, ama onun işte avukatları izah ettiler. Yani kaldığı yerden, o işte rehabilitasyon gözetim evi deniyor daha doğrusu. O kaldığı gözetim evinden kendisi, yani on sekiz yaşından küçük çocukların kaldığı yerlere gözetim evi diyorlar burada.
E, ve o kelepçesiz olarak geldi. on sekiz yaşından küçük olduğu için kelepçe de takılmıyor onlara. E, onun üzerine bej bir şey vardı, böyle tulum vardı.
Hmm.
E, ve e, onun kaldığı yerden işte şikayetçi olduğunu söyledi avukatlar. Yani orada kalmaktan memnun değilmiş, kendini güvende hissetmiyormuş, sıkıntıları varmış. Oradan çıkmasını e, istediler. Yani o tabii annesiyle de aynı yerde kalmıyorlar. Dolayısıyla görüşme, hani yüz yüze görüşme şansları da yok. Zannediyorum telefonla görüşüyorlardır ama.
Anladım. Davanın bundan sonraki süreci, takvimi nasıl? Onu da soralım son olarak.
Yarın e, Türkiye saatiyle akşam saat on buçukta Timur Cihantimur tekrar hakim karşısına çıkacak. İşte söylediğim gibi. Eylem Tok da önümüzdeki hafta Perşembe günü e, Türkiye saatiyle e, saat dörtte, buranın saatiyle sabah dokuzda e, hakim karşısına e, çıkacak. Ve işte hani yarın ve önümüzdeki hafta hakim bir karar alacak, almayacak, e, onları göreceğiz. İşte Türkiye'den beklenen şeyler var muhtemelen. Türkiye'den beklenen bilgiler var. Dosyanın eksiklerinin tamamlanması. Ama tabii şimdi burada en çok merak ettiğimiz hem Cihantimur için hem Tok için e, bundan sonraki süreçte işte bu tutukluluk halleri devam edecek mi, etmeyecek mi? Yani hakim şu aşamada savcının isteğine uydu ve tutukluluk hallerinin devamına e, karar verdi. Bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Bu yine sosyal medyada Türkiye'de yer alan işte Küba'ya kaçacaklardı, üzerlerinde farklı ülkelerin pasaportları yakalandı falan gibi şeyler, bunlar da doğru değil.
Evet.
E, ayrıca bir Türk kuryenin, e, bir yemek götüren bir kuryenin onları ihbar ettiğine dair haberler çıkmış yine Türk medyasında. O da doğru değil. Çünkü polis raporunda zaten e, polislerin e, okula yani kursa gidip, British School isimli o okula gidip orada onları e, okulun girişinde gözaltına aldıkları bilgisi var. Dolayısıyla hani e, bir yemek kuryesinin bir okulun e, adresini vermesi onlar için e, okulun kapısını e, işaret etmesi zaten çok olası bir şey de değil. Yani onun, onun da doğru olmadığını oradan da anlamak mümkün.
Basının herhangi bir ilgisi var mı Amerika'da bu davayla ilgili? Farkındalık var mı yani? Biz mi bu kadar ilgileniyoruz?
Yok, Amerikan medyasında çok fazla yok. Yani sadece Reuters haber ajansı, hani Türkiye ile alakalı olduğu için Reuters haber ajansı şey geçiyor, e, haberler geçiyor. Burada yerel basına, yani Boston basınında, Amerikan ulusal basınında da e, bu davaya ilişkin öyle çok fazla bir e, haber şu ana kadar ben görmedim açıkçası. Amerika şu an kendi gündemiyle uğraşıyor daha çok.
Aileyle Doğru, haklısınız. Bir başka yayında onları da konuşuruz. Aileyle sizin bizzat görüşme şansınız oldu mu? Murat Aci'nin yakınlarıyla ilgili.
Evet, kuzenleri e, işte kuzenleri buradaydı. Onlar Long Island'da oturuyorlarmış, New York'ta. New York buraya yaklaşık arabayla üç buçuk dört saat kadar bir mesafede. Onlar yarın gelemeyeceklerini söylediler. Önümüzdeki hafta Eylem Tok'un davasına tekrar gelmeyi planlıyorlarmış. E, onlar tabii e, Dün onlar da bir basın açıklaması da e, yaptılar. Aile tabii serbest kalmamalarını istiyor e, kesinlikle ve Türkiye'ye iade edilmelerini e, istiyorlar. Zaten hani bir katilin annesi olmak nasıl bir duygu şeklinde duruşma salonunda da böyle bir duygusal bir patlama e, yaşamaları e, açıkçası hani e, nasıl bir ruh hali içerisinde olduklarını e, gösteriyor. Sonuçta yakınlarını e, kaybetmişler. Onlar da üzgünler ama en azından umutlular. Yani en azından hani burada mahkemenin iade yönünde bir karar çıkaracağı şeklinde bir umutları var.